İkimiz de. Oğlum Türk ne alaka lan? Az az. Oğlum herkes bir Türk.
<laughs>
<laughs> Herkes. Kanka şeyi koyabiliriz artık. <laughs> Gel. Kanka çek artık.
Atlarım çelik Türkiye ben sokayım ya, dur bekle.
Kanka. Kanka. Kanka.
Geldim yerimdeyim.
Ya kanka mal mısın sen ya? Ya abi senin mallığın yüzünden. Diğeri arkandan geliyor ha.
Oğlum bu ne la? Ben vuramıyorum. Vallahi Allah. Şöyle bir şey denesem. Şöyle rastgele.
Aynen.
Kapadı bak.
Kanka senin mallığın yüzünden kaybettik. Belliydi zaten.
Hayır yani.
Çek B planı. Senin mallığını yapma. Sus kes konuşma.
Allah Allah. Kes lan.
<laughs> Mallı ya.
Göt, göt hoş.
<laughs> Yürü.
Yukarıda. Vurma bana, vurma, vurma, vurma.
Sana daha çok.
Vurma bana, vurma. Allah Allah.
<laughs> Önüme geçtin önüme önüme.
Adam havada ES yedi kanka.
Önüme geçti.
Çok güzel öldü adam havada, biliyor musun?
<laughs> Sen niye benim kilimi çaldın?
Yo, çalmadım.
Çaldın.
69 vurmuşum. Ne çalma oluyor kanka bu?
31 vur. <laughs> Ama <laughs> en soldan rush bu sefer. Orayı tutacaklar çünkü. En soldan böyle rush.
Bir sis attım oraya, yanıltıcı.
Onun canı yok. HS'si var.
Oğlum çok güzel duruyordu ama ya.
86 66 ne ya? İkisini de mi çaldın? Yo, birini öldürmüşüm, tamam. AK çektim.
Birine vurmadan önce öldürdüm. Al şunu, alttan gidiyorsun zaten. Döt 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 döt.
Sen niye benimle geliyorsun birader? O ne?
<laughs>
Bu ne?
Sol bir.
Sol mu ora kanka?
Kanka kendi kendime molotof attım.
Yanıyorsun Fuat abi!
<laughs> Kendi kendime molotof attım.
Kanka canı yok, canı yok, canı yok. Kanka bıç bıç bıç, Allah için bıç, Allah için bıç.
Ne bıçı ya?
Kanka ya.
Kanka kendi kendime molotof attım ya.
63 yemiş ya kanka.
Oğlum <laughs> görmen lazım. Çok komikti lan.
Gördüm de yanıyor muydun bir de orada?
Ya, <laughs> yanıyordum bir de kendi molotofumla yandım.
<laughs> Eşek.
20 canım falan gitti öyle. <laughs> Şaka gibi ya. Sen bura ben bura.
Ha, kendi bombamdan hasar yedim, evet harika. Kanka pompalı çekmiş, sesini bile duymadım.
Sık artık.
Cam kırılma sesi de gelmedi lan. O nasıl gelmiyor?
Kanka tam dönüyordum ya. 54 vurmuşum kanka, kaç vurdun?
Vuramadım ki. Arkamdan geldi.
Vuramadın mı? Kanka o kapıyı patlatırsan öyle olur işte.
Kanka ne demek istiyorsun ya? <laughs>
B planı.
Aa, öl artık.
Kanka ben oraya bakmıyordum, arkaya dönmüştüm. Sen halledersin diye. Dönmez olaydım. Smoke'la gireceğiz buraya sadece. Uzak bakıyorlar bir de esçi. Senin yüzünden bu elde kaybedeceğiz.
Allah sabır versin. Allah sabır versin bana. Senin yüzünden az önce çeli kaybettik kanka, çok mu?
Bombaya kuruyorum onu Allah için. Allah'ın varsa onu öldürebilir ya. Kanka canı sıfır, canı hiç yok. Alırsın, canı hiç yok. Kanka ne yapıyorsun?
Aa.
La yerinde durup sıksan öldürmüştün Mer. Mal.
Kanka dur.
Aa. Oha. <laughs> Ucu ucuna vurdun.
Ananı satayım. Çok güzel öldü.
Ucu ucuna vurdun ha.
Çok güzel öldü.
S alsana oğlum, sen S daha iyi oynuyorsun.
Eğim sağlam.
Emin bok gibi.
Vallahi <laughs> ısındık geldik acı.
Emin bok gibi ya. Emin.
<laughs>
<laughs> Emin bok. Bok. Aa sıçtık.
Aynen. <laughs> Aimbot gibi. Aimbot. Ya o refleks ayda yılda bir kere olur biliyorsun değil mi? <laughs> Bir daha da olmaz.
Kanka bomba dışarıda.
Malım ben ya. Sana odak kastım ya ben.
Adamla...
Senin gibi şey yaptım. Senin sesine odaklandım. 3 asist ne kanka Allah aşkına ya.
Hayır yani gözün de mi görmüyor kanka?
Kanka bakmıyordum önüme dedim ya.
Allah kanka önüne niye bakmıyorsun sen? Ne yapabilirsin ki başka?
Sana ne? Sana ne sana ne? Sana ne?
Ne yapabilirsin ki başka?
Sana ne?
Önüne bakmak zorundasın kanka.
Sana ne?
Sana ne la? Sana ne la?
Ekrana bakıyorsun, önüne bakacaksın tabii.
Ben belki yandaki anime kızını
Efe. Hayırdır kanka?
Üstüne koşsana kanka. Kanka üstüne koşsana. 23 canın kalınca mı?
Kanka 23 canım var.
Üstüne koşacaksın işte üstüne.
Kanka 23 canım var, 23.
Kanka 23 canın kalana kadar ne yaptın?
19 yemiş. Evin ne yaptın?
Mal mal durdun kanka.
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Mal mı? <laughs> Mal.
<laughs> Malak.
Çek yanıcı bomba vesaire ya.
Ne oğlum? Rush.
Ya siktir git. Aşağı bırak.
Kanka çık kanka çık. Oğlum bak.
Kanka adam benden iyi Glock oynuyormuş. Benimki P250 idi. Aferin.
Aferin diyor. Bir tane bile vuramamış eşek ya.
Şşş, çaktırma. <laughs> Neyse kanka buradaki avantajımızı kullanma vakti. Çek. Buradaki avantajımızı biliyorsun zaten. Ben sağdan gidiyorum kardeşim. Hay grenade atacağım yere sokayım ben ya. Ben buraya bakıyorum. Ben buraya bakıyorum kanka. Ben buraya. Bura benim.
Tamam. Cam.
Pencere cam.
Atladı.
Diğeri de burada. Döndü galiba.
Alacağım.
Tam burada işte.
Vurdum.
Dönüyor. Ben buraya bakıyorum.
Oturmuş olabilir o bombaya.
Sen de bak buraya. Döndü döndü. Şükür.
Oğlum sağ sol yaparak vurmaya çalıştı. Bir tane tutturdu ama.
Kanka bir şey diyeceğim. Benimki ne?
Kanka <laughs> harbi senin içinde kanka.
<laughs> Kanka bir şey soracağım. Peki benim asiste bakar mısın yavaşça?
Oo, 4 asist. Kanka gene benden az kill'in oluyor.
Her oğlum değiş değiş yer yer değiş tokuş. Kanka buraya smoke mu atılır?
Kanka bomba yerini. Kanka, kanka karıştırdım kanka dur. Kanka karıştırdım kanka. Kanka karıştırdım kanka ya. Biri arkanda camda, hiç ses duymadım bu arada camdan geldiğini.
Camda mı geldi?
Gelmiş. İyi ki bakmışsın. Helal arkana bak. Soldan geliyor.
Lan! Altıma mı geçmiş?
Kanka. <laughs> Ha?
Rush.
Şeyin altında yatıyordu.
Rush. Rush.
Arka bir.
Kanka ya sola baktım ben. Hani shift'e gitsen duymaz ya hani mantıken adam.
Yapma be. 27 demiş.
Sana yat aşağı yala yaptı. Kanka bir şey diyeceğim. Sizin avantajını niye kullanmıyoruz biz? Niye rush atıyoruz? Kanka City'nin avantajını kullanır mısın lütfen? Çek bir şeyler.
Kanka sen malsın çünkü.
Sen
Rush diyen sensin.
gel şu demirlere.
Bir de sen diyor ya.
Gel şu demirlere. Çok konuşma ya. Git şu demire git ya. Şu demire git ya. Burada bir var bu arada.
Duydum onu da.
Diğeri de şurada. Büyük ihtimal.
Cam kırılma sesi gelmedi.
Kapıya bak sen. Camaya da bakabilirsin.
Cama bakıyorum ben. Kapıya.
Ben yine şuradan bakacağım. Ben yine şuna bakıyorum. Öldür.
He, öldüm. AK bakıyormuş. Vurdum ama.
Tamam.
H'ye bastım kanka yanlışlıkla dur. Rush'tan başka şansım yok. Ne game alayım? Ne diyor?
Tamam sen git. Negev al Negev.
Şey alamadım ama. Haricinde smoke'suz alamadım. Sende. Smoke sende. Smoke sende.
Aşağıda bir.
Alttaki o E geldi.
Buradan Negev'le tarasam acaba ne olur? Kanka ne yapıyor? Beni kör ettin.
Adamı da kör ettim.
Arka açılmış, arka açılmış, arka açılmış.
Ben patlattım orayı.
Niye patlatıyorsun?
Adam altta.
Arkaya döndü.
Sen şuraya geç. Kanka sen şuraya geçsene. Kanka sen şuraya geç işte ya. Tara.
Oğlum SSG kara kanat ne lan? Bu neymiş öyle?
Skin.
Allah Allah. <laughs> Bak sen.
Hadi. Berabere bitirelim. Sen solda görevini yap.
お前はもう死んでいる。何？
Kanka.
Ya kafana sokayım ben senin ya.
Mekon almış. Mekon almış. AK'yi salıp Mekon almış ya. İki eldir AK oynuyor gitmiş salmış AK'yi Mekon almış ya. Cama bak cama cama. O ne lan? <laughs>
Of. Yine mi berabere daha demin?
Helal.